Herkese merhaba. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Yeni ve farklı bir şey denemeye karar verdim. Ben iki yıldır sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Fakat bazen ipin ucu kaçabiliyor ve tamamen kendimi salabiliyorum. iki yılda inişli çıkışlı kilo verişlerim ve alışlarım oldu. Kilo vermeye nasıl karar verdim? Bayağı bir kilo aldıktan sonra bir süre dedim ki durmalısın Yıldız. Sonrasında sadece sağlıklı beslenerek kilo vermeye ve sağlıklı bir insan olmaya karar verdim. Artık sağlıklı olmak da bana yetmiyordu ve kilo vermeye odaklanmalıydım biraz da. Sonra biraz araştırdım. YouTube'da bir olay çıktı karşıma. Su orucu diye. Bunun bir kaynağı var, bir kitabı var. Kitabı okudukça da sanki kitap büyülü bir kitapmış gibi sizi böyle yediğiniz zararlı şeylerin farkına vardırtıyor ve bunları... Susam lütfen biraz rahat bırakır mısın beni? <laughs> Lütfen. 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 Bırak. <laughs> Ee, ve bunları yani yediğin bu sıradan yemeklere artık hani sağlıklı olmadığını biliyorsun ve neden yiyorum ki falan oluyorsun yani. Ben de şöyle bir karar aldım. Son bir kez atlama. Son bir kez kendime ödül günü yapacağım ve sonrasında su orucu denen şeyin deneme aşamasına başlayacağım. Yani üç günlük olan süreç. Bu su orucunu bir günlük, üç günlük ve on günlük yapabiliyorsun. Ben direkt on günlük yapmak istemedim. Önce bir deneyeyim, bir deneme tahtasıymışçasına bu işe adadım ve üç günlük su orucuna başladım. Bugün birinci gün. Bu sabah tartıya çıktım. altmış dört nokta iki kilo çıktım tartıda. Çok normal. Normalde altmış iki ile altmış üç arasında gidip geliyordum. Fakat altmış dört çıkmamın sebebi bir iki gün önce büyük bir ödül günü yaptım ve her şeyi yedim. üç günde ne kadar kilo vereceğim, kendimi nasıl hissedeceğim, bunun tecrübeleri gün gün sizinle paylaşmak istiyorum. İlk günden bir rapor vermem gerekirse şöyle parmağım görünüyorsa eğer parmağımı yemeye başladım. Umarım, yani tek temennim üçüncü günün sonunda bütün parmaklarımı yemiş ve parmaksız bir şekilde sizi karşılıyor olmam. Biraz zor, stresli bir süreç. Yani normalde sonuçta bir günlük oruçlar tutabiliyorum Ramazan ayında. Fakat sadece suyla ve üç gün nasıl olacak bilmiyorum. Hatta üç günün sonunda, yani dördüncü günde direkt yemek yemeye başlayamıyorsunuz. Sadece meyve ve meyve suyuyla, tabii meyve suyu derken böyle hazır kutuda alıp içemiyorsunuz. Kendi sıktığınız meyve suyu ya da meyveyle, hani çok kötü olursanız o gün, hani dördüncü gün akşam yemeğinde salata ya da çiğ herhangi bir sebzeyi yiyebiliyorsunuz. Yani aşağı yukarı dört gün gibi bir şey oluyor. En son dün yediden sonra hiçbir şey yemedim. Hatta en son yemeğimi altı buçuk gibi yemiş olabilirim.
Şu an saat iki. Dün suyumu içtim, sabah kalktım suyumu içtim ve akşam bir daha içeceğim. Bu su orucunda normalde bütün gün boyunca işte sıvı ve su tüketenler oluyor. Fakat kitapta yazan şu: sadece sabah ve akşam, o da hani bir bardağa geçmeyecek şekilde su içmeniz. Tabii ben bakacağım, akşam içeceğim suyumu. Şu an hiçbir şey yemedim ve hiçbir şey içmedim. Eğer akşam çok kötü hissedersem bir bardaktan fazla içerim muhtemelen. En azından biraz enerji versin diye, su ne kadar enerji verirse. Eğer kötü hissetmezsem ve üç günü başarıyla tamamlarsam ve memnun kalırsam büyük ihtimalle on günü de denerim. on günlük tecrübemi de sizinle paylaşırım. Birinci gün böyle <laughs> enerjiyim, mutluyum, henüz e, çok fazla olmadı. Yani yirmi dört saat bile geçmedi. Bakalım üçüncü günün sonunda bu surat hala gülüyor olabilecek mi? Kendimi oyalayacak bir şeyler bulmam lazım. Yemek içermeyen kitaplar okumam lazım. Yeni diziler izlemem lazım. Yarın görüşmek üzere. Herkese ikinci günden merhaba. Bugün gayet enerjik ve mutlu uyandım ve erken uyandım. Yani normalde onda uyanıyorum ama bugün sekiz kırk gibi uyandım. Yani dokuz desek bir saat önceden uyanmış oluyorum. Ee, gayet enerjiyim. Yani normalde belki bu kadar enerjik olmuyorum. Özellikle yemek yediğim zamanlarda. Şu an saat ikinci günün ikisi. Dün akşam biraz kafayı yemiş gibi tereyağlı makarna kokuları almamın dışında ve anne ve babamın benim burnumun dibinde ve gözümün önünde <laughs> yemek yemesi dışında beni zorlayan bir şey olmadı. Fark ettiğim şey şu ki yemek saatlerimde vücudum yemek yemek istiyor ve daha çok acıkıyor ve daha çok tepki veriyor. Yemek saatlerim dışında beni zorlayan herhangi bir şey olmadı. Susadıkça su içiyorum. Yani şu kadar su içmem gerekli deyip su içmiyorum. Bu yüzden hani dün toplasam bir iki bardak belki su içmişimdir. Başka söylemem gereken şeylerden biri ise bugün hava çok güzel. Dün de öyleydi. Ve camlar böyle hep açık. Eve temiz hava girsin diye. Sorun şu ki biz bir fırının karşısında oturuyoruz. Fırında sabahtan akşama kadar doğal olarak simit, poğaça ve benzeri şeyler pişiyor ve çok güzel kokuyorlar. Biraz zorluyor. Kokular beni çok güzel kokuyor ve zorluyor. Aynı şekilde bugün arka balkona gittiğimde kızarmış ekmek kokuları alıyordum. Yani normalde ekmek yemiyorum ama dediğim gibi herhalde bu bana evrenin oynadığı bir oyun. Yıldız bunu koklaman gerekiyor diyerekten. Bir de bir şey fark ettim ki dün babama yemek verirken böyle yemek kokuları geldi. İlk baş böyle bir tiksindim ama sonra sanki kokladıkça karnımın, yani midemin rahatladığını ve sanki yemiş gibi rahat bir şekilde oturup böyle hayatıma devam ettiğim bir gün oldu. Yani sanırım yemek koklamak iyi geliyor. Bilmiyorum. Yavaştan kafayı mı yiyorum? Yoksa e, açlıktan zevk alan bir anoreksiya olma yolunda ilerliyor muyum? Ama sanmıyorum yani üç günüm bitecek ve üç günün sonunda yemek yemeye başlayacağım. Ben kim, yemek yemeden durmak kim yani? <laughs> Hani anoreksiya bana çok uzak bir şey, anlıyor musunuz? Bugün güncel kilom sabah tartıldığında altmış iki nokta yedi idi. Düne göre bir buçuk Kilo, yani bir kilo beş yüz gram tam tamına eksik çıkıyorum. Büyük ihtimalle vücudumdaki o fazla sular gitmiştir diye düşünüyorum. Ya da kokulardan ve yemeklerden içimin yağları da erimiş olabilir. Bu arada bunu yapmamdaki ilk amaç, ya dürüst olacağım, kilo vermek. Hızlı bir şekilde kilo vermek. Ama yanı sıra hücrelerimin yenileneceğini ve daha sağlıklı olacağımı söylüyor. Yani kitap öyle söylüyor. Ama sanki bu gece çok rahat uyudum ve çok dinç uyandım. Zaten normalde de sağlıklı besleniyorum demiştim ya, işte o zamanlarda da böyle fazla yemek yemediğim akşamlarda çok rahat yatıyordum. Hatta aç yatmaya özen gösteriyordum. Hatta buna zevk alıyordum. Sorunlu değilim değil mi? Yani tok yatmakla aç yatmak mı deseniz aç yatmayı tercih ederim. Çünkü çok rahat uyuyorsunuz ve sabah tok uyanmanız size çok büyük bir zevk veriyor bence. Lütfen yalnız olmadığımı söyleyin. Ya da henüz kafayı yemediğimi söyleyin. Onun yanı sıra dediğim gibi aklımda, hayalimde ve her an gözümün önünde yiyecekler, özellikle tatlılar dönüyor yani şöyle bir daire şeklinde dönüyor. Dünden beri anneme sürekli işte ödül günü yaptığımızda hani şu tatlıyı yapalım deyip her seferinde farklı bir tatlı ismi söylüyorum. Ama dirençliyim. Yani bugün de bitti sayıyorum. Özellikle yemek saatim, yani dört buçuk beşten sonra bitmiş sayacağım. Çünkü o saatlerde yemediğim zaman bir sorun olmuyor benim için. Akşam zaten hemen bitiyor gibi geliyor. Bu sürede ne yapıyorum? Zamanın geçmesi için televizyon izliyorum. Televizyondan sıkıldığım zaman dizi izliyorum. Yeni bir diziye başlamıştım. Onu bitirdim. Başka bir diziye başlayacağım şu an yine öneriler üstüne. Bakalım onu da bitiririm. Artık yarın da yeni bir diziye başlarım. Ben Sherlock'u bitirmemiştim. Büyük ihtimalle onu bitiririm diye düşünüyorum. Kendinizde biraz değişiklik hissediyorsunuz açıkçası. Daha kendinize saygı duyuyorsunuz. <laughs> Özellikle yemek yemeyi çok seven bir insansanız ve yemek yemiyorsanız ve kendinizi tutabiliyorsanız kendinize saygınız ve özgüveniniz de artıyor. Yani bu da bir nevi başarmaktır kimisi için. Özellikle yemeği benim kadar sevenler için bir başarıdır diye düşünüyorum yemek yememek. Ve insan bir şeyleri başardıkça mutlu oluyor. Hep şey derler ya, işte çikolata ve yemek yemek mutluluk getiriyor ve ben de bu düşüncedeydim. Ama şu an daha mutluyum. Yani yemek yedikten sonra evet bir şekilde mideni şenlendiriyorsun, yemek yiyorsun, istediğin nefsine istediğin şeyi veriyorsun. Fakat bir süre sonra sana bir ağırlık çöküyor ya, bir uyku hali, bir, bir ağırlık var. Yani yemek yemenin ağırlığı değil, kilo olarak değil, ruhunda bir ağırlık oluyor fazla yediğin zaman. Açken bu olmuyor ve huzurlu ve mutlu oluyorsun. Ve aslında sinirli yapıdaki insanlar için bence sabrını arttırmak amacıyla bile yapılabilir diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. Bugünün akşamını ve yarının sabahını anlatmak üzere. Yarın görüşmek üzere. Yani aslında benim için yarın. Sizin için birkaç saniye sonra. Görüşürüz. Herkese üçüncü günden merhaba. Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Şu saniyeye kadar tek kelime etmedim. Hatta sesim çıkmıyor. Çünkü enerjim eksilerde. Hani sıfır bile değil. Gerçekten eksilerde. Özellikle ikinci günün akşamı, yani dün uyurken aşırı bir midem bulandı. Uyumakta çok zorluk çektim. Hatta uyku arasında uyanıp midemin bulantısını çekip tekrar uyuduğum bir zaman oldu. Bugün için biraz düşündüm. Acaba bıraksam mı, ne yapsam falan diye. Ama dedim ki ya videoda çekiyorsun. Zaten iki gün dayanmışsın. Bir gün daha dayanabilirsin diye düşünerek devam etmeye karar verdim. Hani şey diyordum ya videonun başında, on günlük falan denerim. Yani o iş biraz yalan herhalde. Çünkü bir daha üç gün boyunca aç kalabileceğimi zannetmiyorum. Artık gerçekten bir şeyler çiğnemek istiyorum ağzımda. Böyle bir şeyleri gevelemek istiyorum yani. Hani sakız bile olsa olur, benim için okeydir. Hani bu süre zarfından sonra gerçekten her yemek yerken şükredeceğim. Yani hem o nimetlere sahip olduğum için hem de her nimeti serbestçe sağlıklı bir şekilde yiyebildiğim için gerçekten her lokmamda bundan sonra şükredeceğim. Çok zorlu bir süreç. Eğer sabrınız yoksa ve kendinize güvenmiyorsanız bu yola çıkmayın. Öncelikle hani böyle otuz altı saatlik açlıklar falan var. Onları deneyin ve ondan sonra hani yapabiliyor musunuz? Ona göre başlayın. Ama gerçekten normal Ramazan orucu gibi falan değil. Evet, açlığınız bir süre sonra hissetmiyorsunuz ama zaten sorun açlık değil. Sorun sürekli midemin bulanması, böyle artık vücudumun <laughs> enerjisizlikten böyle titremesi, son böyle demlerini yaşaması falan. Bu arada bugün güncel kilom altmış iki nokta bir. Bence gayet iyi gitti ama kilo her zaman ikinci planda bu orucu yapacaksınız. Yani sırf kilo vermek için bu kadar açlığa dayanılmaz. Dünden beri ilk gün yine iyiydi. Dün video çekerken de iyiydi. Dün saat öğlen dört beşten sonra gerçekten gözümün önünden böyle hamur işleri falan akmaya başladı. Hani zaten kusma gibi bir şey yok. Ne kusacaksın? Su mu kusacaksın? Çok rahatsız ve çok halsiz düşürüyor o mide bulantısı beni. Artık yarın son gün olduğu için çok mutluyum. Yani yarın sabah kalkıp meyve yiyebileceğim için çok çok mutluyum gerçekten. Meyve yemek için bu kadar mutlu olabileceğimi düşünmüyordum. Bir mide bulantısı, bir de gerçekten ağzında böyle yemek yemesi, yani artık nasıl alışmışsam yemek yemeye gerçekten çok zorluyor. Bu arada üç gün boyunca hiç makyaj yapmadan kameranın karşısına geçtim. Yüzümde olan değişiklikleri olursa fark edebilmek adına öncelikle kendim için, sonra size örnek olsun diye. Bu arada bugünü de başarıyla tamamlarsam yarın kahvaltımdan sonra ve akşam yemeğinden sonra kısa bir bilgi videosu ve son işte artık yarın sabahki kilomu, güncel kilomu söyleyip videoyu kapatacağım ve eğer <laughs> gerçekten yarına sağ çıkabilir ve mide bulantısı beni bayıltmazsa ya da işte açlıktan falan ölmezsem, ya ölmem de muhtemelen. Bu orucu neden yaptığımı ve nereden detaylı bilgi aldığımı sizinle paylaşacağım. Evet, Üçüncü gün böyle. Gerçekten şu an kamera açık olmasa ağzımı bile açmak istemiyorum. Çok bitkinim. Asla enerjim yok. Böyle şey olur ya, bilmiyorum hiç aç kaldınız mı? Ama yemek vaktiniz gecikince eliniz ayağınız titrer. Hani bu üçüncü gün öyle bir şey. Birkaç video izledim YouTube'da bir de. Kimileri şey diyor hani çok sinirli bir insan oldum falan. Asla sinir yok. Sinirlenmeye mecalim yok. Yani o kadar söyleyeyim. Normalde sinirli bir yapıya sahibimdir. Yani öyle her şeye sinirlenmem bazen, bazı günler hariç. Fakat gerçekten şu an sinirlenmeye bile takatim yok. Görüşürüz. Birkaç saniye sonra karşınızda olacağım yeniden. Evet, bugün su orucuna başlamamın aslında bitirmemin ikinci günündeyim ama toplam beşinci günüm. Bugün günlerden cuma. Ben oruca pazartesi günü başladım. Çarşamba günü bitti. Perşembe günü yani dün yemek yemeye başladım. Dün çekecektim fakat akşamında bir kınaya gitmem gerekiyordu ve hızlıca hazırlanıp evden çıkmak falan gerekti. Bu yüzden yemek yedikten sonraki duygularımı sizinle paylaşamadım ve son güncel kilomu, yani en son ne kadarı gördüm ve nasıl tecrübeydi bunları anlatmadım. Şimdi bunları anlatmak için şu an karşınızdayım. Öncelikle perşembe günü sabah kalktığımda yeniden son aç kilomu tartıldım ve altmış nokta dört çıktım. altmış dört nokta iki idi sanırım başlangıç kilom. altmış dört nokta iki ile başlayıp altmış nokta dört ile bitirmek bence büyük bir başarı. iki yüz gram daha verseymişim tam tamına dört kilo vermiş sayılacakmışım şu üç günde. Aslında bugünden çekmem de iyi oldu çünkü şunu söyleyeceğim. Bu sabah tekrar tartıldım. Yine az yedim. Midem fazla yemek almadı ve kendimi de zorlamak istemedim bu yönde. Midem hazır küçülmüşken bırakayım küçük kalsın kafasında davranarak az yiyorum ve öyle devam etmesini umuyorum. Bugün görmüş olduğum ise suyun ve yemeğin vücudumda kapladığı yer tam tamına sekiz yüz grama. altmış nokta dörttüm. Bu sabah tartıldığımda altmış bir nokta iki idim. Bu çok normal bir rakam bence. Çünkü dediğim gibi açlık orucu, su orucunu yaparken doğal olarak aç olduğum için ve hiçbir şey yemediğim için canım su istemiyor. Hani içmek zorunda olduğum için sabah akşam birer bardak gibi bir miktar içmiştim ve bu da çok az normal bir insana göre. Yani normal <laughs> beslenen bir insana göre çok az. Ben buna fazlalık olarak bakmıyorum. Çünkü yaklaşık bir buçuk senedir sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. altmış sekiz kiloyla başladığım bu serüvende altmış bir kiloyu bir kere görmüştüm. O da bir günlük görmüştüm ve <laughs> hani şey böyle görüp bitmiştim. O gün de yine böyle çok temizlik yapmıştım falan. Hani çok yorulmuştum ve aç kalmıştım. Kendinde ne gibi değişiklikler fark ettin dersen gerçekten yenilendiğimi ve tazelendiğimi ve sabrımın aslında çok yükseldiğini gördüm. E, bu arada dün kahvaltıda muz ve birkaç tane, yani birkaç tane derken bir iki dilim peynir yedim ve su içtim. Yani öncesinde su içtim. E, sonrasında akşam yemeğinde de salata ve salatanın üzerine yaklaşık yüz elli gram az yağlı tavada pişmiş bir balık koydum ve öyle yedim. Ve Yerken yani masada insanlar olmasaydı gerçekten mutluluktan ağlayabilirdim. Allah'ım dedim, yani sana şükürler olsun. Bundan sonra her çiğnememde, her ağzıma lokma atışımda sana şükredeceğim. Buna emin olabilirsin. Evet, gerçekten bundan çok eminim. Birazcık yemek yemenin ve gerçekten istediğimiz her şeyi yiyor olmanın da farkına vardım. Hani sağlık bir yana, mental olarak yenilenmek bir yana, kilo çok farklı bir yana. İnsan fark ediyor yani yediklerinin aslında ne büyük bir lüks olduğunu, ne büyük bir ayrıcalık olduğunu fark ediyor. Şimdi son günde eğer memnun kalırsam sizinle kitabı paylaşacağım demiştim ve kitabı paylaşıyorum. <laughs> Kitabı paylaşıyorum şu an. Hazır mısınız? Adaya veda eden <laughs> falan diyormuşum. Kitap böyle. Aidin Salih'in Gerçek Tıp. Bu kitabı ben b k m kitap nokta com'dan aldım. Farklı sitelerde de var, farklı kitapçılarda da var. Fakat ben orayı tercih ettim. Hem uygun fiyata orada hem de yani çok güzel ayraçlar yolluyorlar hediye olarak yanında. Ha, belki böyle dış olarak güzel değil ama arkasında günlük ne kadar şöyle bugün kaç sayfa kitap okudun diye böyle satırlar var ve otuz günlük otuz gün boyunca okuduğunuz sayfaların sayısını oraya yazabiliyorsunuz. Hoşuma gidiyor. Her seferinde hediye ayraçlar yollaması ve çok güzel kampanyaların olması. Mesela ben bu kitabı alırken kargo ücretsizdi mobil uygulamaya ve tek kitap yani normalde kırk iki lira bunun fiyatı. Bazen elli lira, hatta yetmiş beş lira sanırım. yetmiş beş liraya geçmeden kargo ödüyorsun geçmediği süreçte. Böyle bir kampanyası vardı ve tek olarak bu kitabı aldım. Çok hızlı kargo, çok iyi mutlu edecek. Yani kitap okumayı seviyorsanız kitap sevdalarını mutlu edecek hediyeler yolluyor gerçekten. Farklı sitelerden de sürekli alışveriş yapıyorum. Ama en iyi hediyeler, en iyi kampanyalar sanırım B K M Kitap'ta biraz geç keşfettim. Son altı aydır falan orayı kullanıyorum. Biraz üzgünüm geç keşfettiğim için ama e, size de tavsiye ederim. Kitabı okuyup kendinize uygun olup olmadığını ya da kendi hayatınıza neleri sokabilirsiniz, neleri değiştirebilirsiniz kendinize karar verebilirsiniz. Kitabı okuyun. Kitapta gerçekten sadece kilo ile alakalı değil, sağlıkla alakalı neler yiyoruz, neler yapıyoruz, hangi şeyler zararlı, neler aslında hiç ummadığımız şeylerin ne kadar zararı var falan her şey yazıyor. Çok iyi bir bilgi kitabı. Bence sağlıklı olmak isteyen herkesin okuması gereken bir kitap. Yani günümüz doktorları da yazıyor tabii ki de, güzel yazıyordur. Fakat açıklayıcı ve herkesin anlayacağı şekilde sade bir dille yazılmış bence. E, diyeceklerim bu kadar. Kitabı da anlattığıma göre, kilomu da söylediğime göre ve tecrübelerimi de anlattığıma göre video bitti. Belki sorularınız vardır. Sorularınızı yorumlara bekliyorum eğer varsa ve anlatmayı unuttuğum yerler varsa yorumlarda bana hatırlatabilirsiniz. Cevap veririm yine. Başka söyleyecek bir şey gelmiyor şu anlık aklıma. O yüzden videoyu kapatıyorum. Bu da böyle birlikte, aslında birlikte değil, yalnız başımaydım ama sizinle paylaştığım farklı bir tecrübeydi. Benim için ilk deneyimimdi ve benim için de çok farklı bir şeydi. Umarım siz de eğer böyle bir hedefiniz, böyle bir niyetiniz varsa böyle bir şeye başlarsınız ve ben buna vesile olurum. Başka videolarda, başka yerlerde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın dostlarım.